Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Burç Aynası kanalına o nazik, diplomatik ve çekici enerjinizle hoş geldiniz. Bu hafta gökyüzünün tüm odağı sizin üzerinizde. Neden mi? Çünkü hayatınızın yepyeni bir sayfasını açacak olan terazi yeni ayının muhteşem etkileriyle haftaya başlıyoruz. yirmi yirmi altı Ekim haftası sizin için kişisel güçlenme ve maddi değerler temalarını zirveye taşıyacak. Kariyerden gelire, ilişkilerden estetiğe kadar her alanda baştan aşağı yenileniyorsunuz. Bu harika enerjiye katılmak için hemen şimdi yoruma bir kendi gücümü onaylıyorum yazarak bu haftanın kapısını aralayalım. Sevgili teraziler, bu hafta adeta yeniden doğuyorsunuz. yirmi ve yirmi bir Ekim civarında burcunuzda gerçekleşen yeni ay, hayatınızın ilk evinde, yani benliğiniz, dış görünüşünüz ve kişisel hedefleriniz alanında muazzam bir başlangıç enerjisi getiriyor. Eğer görünüşünüzde, stilinizde veya imajınızda bir değişiklik yapmak istiyorsanız, şimdi tam zamanı. Yeni bir saç kesimi, gardırop yenileme veya yeni bir egzersiz rutinine başlamak gibi adımlar için gökyüzü sizi sonuna kadar destekliyor. Kendinizi şımartın, parlayın çünkü bu sahne tamamen sizin. Venüs'ün de burcunuzda olmasıyla çekiciliğiniz tavan yapıyor ve sosyal çevrenizde gözler üzerinizde olacak. Ancak bu parlak dönem özellikle uzun süreli ilişkileriniz için bir sınav niteliği taşıyabilir. Artık size hizmet etmeyen, dengenizi bozan ya da hak ettiğiniz değeri vermeyen bağlar kendiliğinden sonlanma eğiliminde olabilir. Üzülmeyin, çünkü bu bitişler sizin için çok daha sağlam ve sağlıklı ilişkilere yer açmak için gerçekleşiyor. Yeni bir ortaklık veya ilişki başlangıcı için de yeni aydan sonraki günler son derece destekleyici. Unutmayın, önce kendinize verdiğiniz değer, ilişkilerinizin kalitesini belirleyecek. Ve gelelim haftanın en heyecan verici konusuna, para. yirmi dört Ekim'de Güneş'in Akrep Burcu'na geçişiyle birlikte odak noktanız, maddi kaynaklar, gelirler ve özdeğer alanınız olan ikinci evinize kayıyor. Bu geçiş, parayla olan ilişkinizi çok daha stratejik ve derin bir zemine taşıyacak. Artık sadece para kazanmak değil, kazancınızı nasıl yöneteceğiniz, hangi yatırımlarla çoğaltacağınız konusunda daha tutkulu ve kararlı olacaksınız. İçinizdeki girişimci ruh uyanıyor. Özellikle yirmi altı ve yirmi dokuz Ekim arasında iş hayatınızda attığınız adımlar ve finansal konulardaki düzenlemeler için gökyüzünden büyük bir destek alıyorsunuz. Bu tarihlerde yapacağınız maaş görüşmeleri, bütçe planlamaları ya da yeni iş anlaşmaları size uzun vadeli kazançlar getirebilir. Fırsatları değerlendirmek için gözünüzü dört açın. Ancak küçük bir uyarı. Kariyer alanınızla ilgili Jüpiter'den gelen açı, maddi konularda aşırı iyimserliğe kapılma riskiniz olduğunu gösteriyor. Bir yatırım fikrine hemen atlamayın ya da riskli bir harcama yapmayın. Bütün terazilerin bildiği gibi, anahtar kelime denge, dengeyi koruduğunuz sürece kazançlı çıkacaksınız.
Sevgili teraziler, özetle bu hafta kendinize yeniden aşık olduğunuz ve bu öz değerinizi maddi başarıya dönüştürdüğünüz bir hafta olacak. Unutmayın, ilişkilerdeki denge artık sizin başkasına verdiğiniz değil, kendinize verdiğiniz değerle kuruluyor. Eğer bu hafta hayatınızda yepyeni bir sayfa açıyor ya da önemli bir finansal karar alıyorsanız, yoruma denge ve kazanç benimle yazarak bu güçlü enerjiyi mühürleyin. Kanalımızın bu estetik ve dönüştürücü yorumlarını kaçırmamak için hemen şimdi Burç Aynası kanalına abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Haftaya daha da ışıldayan enerjilerle görüşmek üzere. Denge ve güzellikle kalın. Hoşça kalın.